Dünyanın tadında Elazığ'ın lezzetlerini hep beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi de Elazığ'da kaz yiyeceğiz.
Evet.
Kimlerle yiyeceğiz? Öncelikle biz tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Gültekin.
Salim Koçoğlu.
Çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Evet, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Biz gelmeden önce kazı kesmişsiniz, temizlemişsiniz. Bakalım tadı nasıl?
Tabii güzel olacak inşallah. Yapalım. Ta- yedikten sonra ondan sonra bakarız.
Tarifini Mehmet Usta'dan alacağız.
Evet.
Mehmet Usta, malzemeleri neler?
Şimdi evet.
Öncelikle bir tane kaz.
Şimdi bu kazı e, biraz tuzladıktan sonra beklettik bunu. Sonra içini falan temiz yıkadıktan sonra bu haliyle getirdik. Şimdi biz bunu bulgur pilavıyla dolduracağız. Yani evet, bunu hazırlan tabii zamandan tasarruf etmek adına.
Bir tane bulgur pilavı hazırlamışsınız biz gelmeden önce. Baharatlarımız neler? Orada tuz, pul biber,
E, tuz, pul biber, e, kekik, biberiye otu, e, sarımsak, e, tane karabiberi yeni dövdüm, kimyon, yoğurt ve biber salçası, zeytinyağı.
kimyon.
Bunlarla beraber bir sos yapıp bunu doldurduktan sonra üstüne süreceğiz.
O zaman sizi izleyelim. Bir an evvel dolduralım çünkü pişmesi de uzun sürüyor diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
dört saat sürecek fırında pişmesi. Şöyle bir avantajımız daha var. Biz Kars gibi e, bir kışı beklememize gerek yok.
Ha, Kars'ta kışın yenir.
Mevsim, tabii.
Burada ne zaman yenir?
Her mevsim yiyebiliriz çünkü üretim e, devamlı var.
Evet.
Mevsimin e, her ayında e, müşterilerimiz istedikleri takdirde onlar için beşerli altışarlı gruplar şeklinde olduklarında kazımızı onlara doldurup sunabiliriz.
Evet, dolduruyoruz şu anda kazın içini.
Dolduruyoruz içine. İçi de bayağı yağlı.
Yağlı, gayet yağlı.
Yağlı bir et.
Yani bunun suyunu suyundan da çorba yapılıyor.
Çorba.
Evet, yani kalan e, şimdi biraz su koyacağız pişirirken göreceksiniz. E, ve kalan suyla çorba, pilavda bunları değerlendirebiliyoruz. Çok güzel bir lezzet verir yani çorbamıza ve pilavımıza.
Evet, kaz eti aynı zamanda çok da sağlıklı olduğu söyleniyor.
Ee, şöyle e, hindi etinden daha yağlı, aynı zamanda kaz ciğeri Alzheimer hastalığına da çok iyi gelen bir e, tarafı var.
Gitmeden o zaman ciğer de yiyeceğiz. Kaz ciğeri de yiyeceğiz.
<laughs> Başım üstüne.
Çünkü çok kıymetli, çok değerli.
Tabii yani bu daha çok en çok Fransa'da tüketiliyor kaz ciğeri.
Evet. İçini doldurduk.
Ee, evet.
Şimdi dikiyoruz.
Evet, dikiyoruz.
Terzi gibi.
Tabii tabii.
Çok ilginç, çok ilginç. Şöyle biraz döndürelim, kameralarımız rahat görsün. Yani hazırlanırsa çok ilginç. Kaz dolması.
Evet. Fırında da pişirebiliriz. Evde tencerede de pişebilir. Yani seyircilerimiz tabii aynen.
Yapmak isterlerse, kaz bulabilirlerse.
Bulurlar. Kaz her zaman bulunabiliyor.
Evet, artık şu anda kazımız hazır.
Tamamdır. Şimdi sosunu yapacağız.
Sosunu yapacağız.
Bırakalım buraya, evet.
Sosu için
Evet, sosu için dediğimiz gibi karabiberi koyuyoruz.
baharatlar, karabiber, evet. Kimyon, karabiber, kekik,
Kekik, biberiye, pul biber, biraz tuz atacağız içerisine. Evet. Sarımsak,
sarımsak önemli.
biber salçası.
Biber salçası.
Evet.
Biraz yoğurt koyacağız. Ve zeytinyağı.
Zeytinyağı. Güzelce bunu yoğuruyoruz.
Ve bunu güzel böyle bulamaç gibi yapacağız.
Köfte gibi.
Bunun üzerine süreceğiz şimdi. Şimdi bunu bu şekilde koyacağız.
Evet, suyunu veriyoruz.
Evet.
Suyumuzu da koyduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Folyoyla saracağız.
Ocakta mı pişecek?
Fırında. Biz fırında pişireceğiz, evet.
Fırında.
Dediğim gibi isteyenler evde tencerede de yapabilirler yani.
Ağzını folyoyla kapatıp fırına atıyoruz.
Evet. Fırına gönderiyoruz.
dört hatta beş saat geçti.
Evet, evet, evet.
Kazımız pişti. Havayı da kararttık.
Pişti. Evet, akşam oldu.
Mehmet Usta. Tadalım.
Başlayalım mı?
Haydi ustam.
Hadi bak.
Ben merak ediyorum.
Evet.
Ne olmuş kazımıza?
Hadi bakalım.
Ne olmuş bir bakalım.
Evet, kazımız.
Of. Kazımız kızarmış.
Evet, kızarmış.
Nar gibi kızarmış.
Böyle bir çıkaralım, şura bir görünsün.
Tamam.
Ondan sonra içini çıkaracağım.
Bir çıkaralım aynen. Tamam. Çok güzel gözüküyor.
Evet. Yani güzel, muazzam kızarmış her şeyle.
Of.
Bu şekilde.
Şimdi nasıl yenir bu? Evet, bağladığımız ipi açıyoruz.
Evet.
Altın yumurtlayan kaz.
Aynen. Pilav yumurtlayan.
<laughs> Evet.
Bulgur pilavı yumurtlayan kaz.
Altından değerli ustam bence bu.
Evet.
Ben de fotoğrafını çekip hemen Instagram'da paylaşayım.
Tamam.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı.
Evet. Pilavımızı çıkardık. Şimdi
Görüntü şahane. Görüyorsunuz. Nar gibi kızarmış kazımız. Of, şu butun güzelliğine bakın. Şu kanatın güzelliğine bakın. Sunumu da özel. Hazırlanışı da özel.
böyle güzel. Evet.
Yemesi nasıl? Nasıl yiyeceğiz?
Yemesini de bakacağız şimdi. Böyle bunu tabii masaya götürürken.
Közlenmiş bir taraftan domatesler, biberler.
Evet efendim, şu anda kaz yemeğe hazır.
Yemeğe hazır.
Biz bunu bekledik. Şimdi bu da bizi bekliyor.
Çok güzel görüntü. Ben bir fotoğraf daha çekeceğim.
Buyurun efendim.
Instagram takipçilerimiz için. Ayrıca YouTube'dan da bizi takip eden abonelerimiz var. YouTube adresimiz de YouTube kanalımız Esirgenç. Bizi YouTube'dan da takip edin. Çok güzel bir görüntü. İnsan bunu yemeye kıyamaz ama görevimiz yemek.
Yasin Bey bir tatsın şimdi Mehmet abi.
Buyurun efendim.
Evet, tadına bakıyorum.
Siz elinizi vurmayın, ben yediririm size.
Olur.
Misafirlerimize nasıl değer verdiğimizi görüyorsunuz.
Mehmet Ustam. Çok çok lezzetli.
Pilavla yemen lazım.
Pilavla yiyeceğiz. Şimdi yayını kestikten sonra pilavıyla, etiyle, biberiyle, domatesiyle biz bunu bitireceğiz.
Evet, aynen, aynen. Ha, böyle de yiyebilirsiniz yani.
Dünyanın tadı Elazığ'dan tüm hızıyla devam ediyor.